Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugünkü videomuzda Minecraft'tayız. Minecraft yeni bölümüne karşılaşıyoruz. Orada ben neden I dedim abicim? Anlık I diyesim geldi. Ben de anlamadım. Where what? A bu Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bu videomuzda Minecraft'tayız. Minecraft'ta sizlerle birlikte KT2 oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar 1.17 güncellemesiyle gelecek şeyler arkadaşlar. Yenilikler, güncellemeler, eklentiler ve benzeri şeyler. Onları konuşacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Kankim ben bir saniye, ben şu an çok gerildim abicim. Ben şu an herhangi sanki katil bir anda yanımdaymış gibi hissediyorum. Tuhaf oldum ben. Biz bir şöyle gidelim ustam. Bizi ellemeyin siz. Evet, 1.17 ile güncellemede gelen yenilikler. İlk önce hızlı bir şekilde konumuza girelim abi. Çok gereksiz konuşmak istemiyorum çünkü çoğu kişi dağ keçisi gibi veya normal keçi gibi şeyler söylüyorlar arkadaşlar. Onların videolarını çekiyorlar, şeylerini yapıyorlar. Hani öyle şeyler yapıyorlar arkadaşlar çoğu kişi. Ben de dedim herhalde böyle bir yenilik gelecek çünkü Minecraft'ta da galiba öyle olmuştu. İlk önce çok kişi paylaşmıştı 1.16'da. Ondan sonra gelmişti abicim. Sızdırılma şey oluyor, o oluyor, bu oluyor. Bu işleri ben tabii ki de bilmiyorum abicim. Ben de tam şey yapmadım zaten. Minecraft otomatik gelip bana böyle şunları getireceğiz diye bir şey demedi abi. Önceki el sen katil olmuşsun dostum. Beni öldürdüm ama öldün işte bak. Dünyanın adaleti. Öyle şeyler var arkadaşlar işte. Onun yanı sıra bu biyomlardaki yeni eklentiler arkadaşlar. Biyomlardaki yeni eklentiler derseniz hani böyle çölde şey vardı ya, piramit vardı ya. Normal şey biyom, çimen biyomda, o biyomun adını unuttum abicim şu an ben. Katil misin sen? Tamamdır. O biyomun adını unuttum abicim. Ben orada da bir şeyler vardı hani böyle tuhaf tuhaf ödül müdül bir şeyler veriyorlardı. Neyse işte abicim, her biyomda bir tane ödül var ya. Her biyomda bir ödülden sadece şeyde yoktu. Kuzey biyomunda yoktu ama kış biyomunda yoktu abicim. Kuzey biyomu ne alaka lan? Kuzey biyomu nereden? Cidden kuzey biyomu ne alaka? Niye böyle bir şey dedim ben? Ben ne diyorum? Ben kafayı sıyırdım arkadaşlar. Evde otur otur ben kafayı sıyırdım. Gerçekten kusura bakmayın. İşte kış biyomunda yeni gelen bir şey var arkadaşlar. Yeni bir ev. Bunun ben tekrar diyorum ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Ama çok kişi gelecek falan diyor. Böyle evin üstünde karlar var. Sanki öyle kışın evde tek başına yaşayan böyle başka ülkelerde oluyor genellikle. Böyle filmlerde falan oluyor. Kadın veya erkek artık kimse evde tek başına kışta yaşıyor abicim. Öyle tuhaf bir eklenti var. Ben onu fark ettim. Öyle galiba bir eklenti gelecek. Sadece bu tahmin gibi şey arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve onun yanı sıra bir tane daha eklentimiz vardı. Hayır, bir tane daha eklentimiz yoktu. Ben sadece bu tam olmayan bilgileri ama çok ağızdan ağza dolaşmış bilgileri söylüyorum. Ben tam hepsini de söyleyemiyorum. Ve oyuncuların gelmesi istediği özellikler. Evet, ben bunu aha, adam oradaydı. Adam katil oradaydı, öldü.
Ben bunu global olarak söylemiyorum ama bir tanesi global arkadaşlar. En çok oyuncuların en çok istediği bir tane şey var. Bunu siz biliyorsunuz. Zümrüt kılıç, zümrüt set, zümrüt kazma, balta ve benzeri arkadaşlar. Onları gerçekten oyuncular çok istiyor ve ben de istiyorum abicim. Keşke gelse. Netherite kılıcı yerine onu gelse. Ama belki Netherite bildiğiniz üzere eşyası gelmiş ya da End eşyası gelirse. End eşyasını yapmak için Nether eşyaları lazımsa. Ve öyle bir güçlü olursunuz ki abicim anlatamam. Gerçekten aşırı güçlü olursunuz. Öyle bir şey gelse efsane olur ama gelmez diye düşünüyorum. Birazcık da abartıya kaçar abicim. Elmastan geldikten sonra uzun süre hiçbir şey gelmedi. Gelmesi de gerek yok. Keşke zümrütü getirselermiş, iyi olurmuş. Zümrüt eşya falan. Herkesin hayali ve çoğu kişi zaten bunu paylaştı abicim. Keşke gelseymiş diyeceğiz. Neyse. Ve benim istediğim bir özellik bu global mı bilmiyorum abicim. Ama benim daha demin aklıma geldi. Daha demin dediğim bundan bir yarım saat önce falan aklıma geldi. Minecraft'ta köylülerle pazarlık yapma. Evet, köylülerle pazarlık yapma ne derseniz abicim. Mesela ben bu köylüyü bana diyor ki 5 tane zümrüt ver. Sana bir tane ekmek vereyim. Ekmek zaten yanımda. Buradan samanları ben buradan saman balyalarını alırım. Ekmek yaparım kardeşim. Ama neyse abicim, bunu ben hiç saymayacağım. Köylüler birazcık kazık gibi. Aşırı saçma ve kazık arkadaşlar. Ona da güzel bir güncelleme getirmesi lazım. Her şeyi fiyatına göre biçilsin. Zaten zümrüt kolay bulunan bir şey değil. Böyle bir yenilik gelse de güzel olur. Bakın bu da ayaküstü çıktı abicim. Neyse şimdi ana konularımdan birisi, konuyu değiştirmemem lazım. Şimdi arkadaşlar köylülerle pazarlık nasıl oluyor derseniz, ben mesela bu bir köylü, tamam mı? Aman köylü dediğimiz kişi katil çıkmasın da. Mesela bu kişi bir köylü abicim. Ben buna bir pazarlık yapacağım. Alacağım. Fiyatı adam bana çok verdi abicim. Fiyatı gerçekten fazla verdi. Ben de diyorum ki bana bir oran ver. Aa, ben de diyorum ki adam dedektifmiş. Adam dedektifmiş ya. Orada niye geri dönüyorum? Niye orada koşmuyorum ben ya? Biz katil olamadım, anlamadım valla. Ben diyorum ki bana bir oranlar veriyor. Ben bu oranı iki tane şeyle tutturursam abicim bana indirim yapıyor. Belirli bir tutturduğun orana göre bir indirim yapıyor. Şans işi gibi bir şey olsa ya çok daha güzel olur aslında. Daha eğlenceli olur. Köylülerle pazarlık yapmak ve sırayla oynamak çok daha güzel ve eğlence olur arkadaşlar. Ve onun yanı sıra aklımda bulunan bir tane daha şey vardı. Evet, bunu unuttum galiba. Yok. Hayır abicim, bu eklenti zaten yapıldı. Köylülerin biyomlara göre kıyafetleri zaten o yapıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ona göre eşyalar olsun, biyomlar olsun. Ama gerçekten bu köylülere de güzel bir güncelleme yapılması lazım. Gerçekten fiyatları aşırı tuhaf ve kazık. Adam bana diyor ki bir tane ekmek vereceğim ama bana 3 tane zümrüt ver. Hayırdır abicim, hemen yanına zaten saman balyası ver. Ben daha fazlasını yapayım sana satayım ya daha ucuzuna. Gerçekten bu fiyatları birazcık saçmalık arkadaşlar. Sanki öyle oyun bu Mojang direktman uyurken falan yapmış gibi abicim. Böyle oturuyorlarmış, bu şu köylüyü ekleyelim, şunlara bunlara ekleyelim. Bitsin mantığı yapmışlar. Bu köylülere güzel bir güncelleme gelse iyi olur.
Ve onun yanı sıra MCP'ye şey gelse abicim, optimizasyon gelse. Bunu sadece MCP olarak söylüyorum çünkü Minecraft'ta optimizasyon gelmesine gerek yok. Minecraft'ta böyle bir sıkıntı yok. Bizlere Android'ler, iOS'ler falan 60 FPS sınırlı abicim. Bu cihazlar 60 FPS sınırı var. Hani bu 60 FPS sınırdan fazla çıkamıyor. O yüzden de oyun fazla akışkan. Oyun fazla şey olmuyor abicim, böyle akıcı olmuyor. O yüzden de bir 60, hani bunu Android veya iOS'a bağlamak lazım. Tabii bizim konumuz olmadığı için bu konulara daha değinmeyeceğim. Belki farklı bir videoda değinirim. Aslında güzel bir konuymuş. Bunu da cevap atmak lazım abicim. Şey arkadaşlar, bu alan konuşamadım. Abi bir dakika, konuşamadım. O FPS optimizasyonu. Abi bunu diyemedim. Yarım saattir bunu demeye çalışıyorum. Bu ne ya? FPS optimizasyonu arkadaşlar. Gerçekten bu gelse aşırı güzel olur. Yani gelir mi bilmem abicim, gelmiyor gibi ama gerçekten Minecraft'ta anlık itibariyle, Minecraft P'de anlık itibariyle gereksiz kasma, donmalar falan yaşanıyor bende. Ya yürüyorum, bir anda oyunun bir kasıyor, katil bir geliyor, bir vuruyor, öldürüyor gidiyor abicim beni. Böyle değişik saçma şeyler var. Onları ben anlamadım valla. Keşke bir FPS optimizasyonu gelse, güzel olur abicim. Valla yüzümüz gülsün bizim de, bir getirsinler de yüzümüz gülsün. Evet abicim, ben hala katil olamadım. Hala katil olamadım ve katil kim? Niye ölmüyor abicim? Bu katil kim? Nerede? Güzel mi oynuyor katil? Ben ok kasıyorum şu an. Olmadı kendimi bilerekten öldüreceğim arkadaşlar vallahi. Şöyle biz gidelim. Abi. Dostum. Döndüremedim ekranı. Şöyle. Abi. Abi. Korktum. Ne yapıyorsun? Abicim ben senin MCP gibi en nefret ettiğim olaylardan birisi yaşandı şu an. Kusura bakmayın, birazcık bağırdım. Sizin kulağınız ağrıdıysa kusura bakmayın. Bak bunu şu an hani görsel anlatımla yaşadım. Anasını satayım. Adama ok sıkacaktım. Sıkamadım. Bıraksam ok gidecek. Bir daha kasamayacağım. Bırakamıyorum oku. Saçmalık abi, saçmalık. Gerçekten en saçma olaylardan birisi. Katil önümde. Lan adam arkama gelmiş, bana bakıyor, sıkamıyorum. Ekranı döndürmeye çalışıyorum. Orada bırakmak olsa bırakırdım. Adamın geldiği yere eğim koyardım. Mis gibi abi. Adam ben oradan geri döneceğini bilmiyordum arkadaşlar yani. Şimdi öyle bana demek de haksızlık yapmayın. Sen katil misin nesin abicim? Ya abi gerçekten bakın, en kanser olaylardan birisi bu ya. Neden oku bırakamıyorsun ki? Saçmalık abi. Oku bırakabilirsin. Neden klavye mouse bağlayıcı veya gamepad'i bırakabiliyorsun da? Normalde bırakamıyorsun abi. Gerçekten orada sıkmasaydım. Ama adam düşündüğüm yere doğru gitmedi. Kovalar zannediyorum, bir anda durdu abicim. Ben videoda bu sıkıntıları yaşıyorum. Ben videoda zaten bu sıkıntıları yaşıyorum. Neyse, sağlık olsun diyeceğiz. Bu da son partimiz olsun arkadaşlar. Oo selam. Selam selam selam. Böyle değişik şeyler görüyorsunuz abicim. Bunu da ben anlamadım. Bu bir bak herhalde. Oha. Kanki selam. Aranızdan birisi katil. Evet, aramızdan zaten birisi %100 katil de ben neden böyle bir şey dedim ben de bilmiyorum. Şöyle gidelim. Hoppala, tamamdır. Aklımda daha çok fikir vardı arkadaşlar. Evet, bu yeni gelenlerle falan, yeni gelecek güncellemeyle ve onlarla ilgili bir tane video çekebilirim. Sadece yeni gelecek şeyleri konuştum ben farkındaysanız.
Onunla ilgili bir video çekmedim ben. Ve bu nasıl bir bak abicim. Onunla ilgili sadece bir video çekmedim. Bunun detaylı güzel bir anlatımını da yapabilirim. O da efsane olur diye düşünüyorum. Yani isterseniz bu videoya fazla like gelirse yaparım abicim. Gerçekten o da efsane olur. Her şeyini tam araştırırım, bakarım. Ondan sonra biz güzelinden misimden de videomu çekerim usta. Biz de şöyle biz kankim. Bu katil nerede ve kim? Sen katil misin? Hayır değilsin. Katil olsan arkanı dönerdin, öldürmeye çalışırdın hemen. Şöyle gidelim usta biz. Burada bir şey var mı? Yok. Ya kanki katil hanginiz? Allah rızası için. Şu 10 tane koyunu kastıktan sonra ölmesin şu katil ya. Dostum öldür beni diyecektim de neyse, tamam. Eline adam ok almış geziyor. Biz ne yapıyoruz? Sen bilgisayar oynuyorsun, tamamdır. Fazla bilgisayar oynama, gözüne zarar. Hemen şöyle gidelim biz. Oo. Alalım bakalım. Kimse almasın. Aldım. Almasınlar. Aldım. Şuradan 10 taneyi de alalım abi. Alacağım. Alıyorum. Aldım. Evet. Aklımda daha çok fikir vardı ama çoğunu unuttum arkadaşlar maalesef ki. Çünkü aklımdan gitti çoğu ve bazılarını anlatayım derken bazılarını unuttum. Ben neden böyle bir şey oldu? Neden kısa sürede unuttum? Ben de bilmiyorum ama maalesef ki unuttum abicim. Moralim şu an çok bozuldu vallahi. Video öncesi daha fazla şey vardı aklıma fikir. Tabii bunları bir kağıda yazarım. Araştırırım abicim iyice bunlara. Abi aman ciddi olamazsın, ben öldürecektim ya. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Abone olup like atıp benim unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.